Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte F N A F ile oyun şey Part ikiye devam ediyoruz. Evet. Bir yer yarmasını çekmiştim. Biliyorsunuz. Ee, yanlış girmişiz. Evet. Play, PlayStation'a girelim ve başlayalım. Az önce ben yapmıştım bir videoda. Ee, kuzenlerin evindeydim. Yani anne, nenemlerin evindeydim. Kuzenlerim de oradaydı. <clears throat> Ee, baktım bir ses çıktı falan filan, video videoyu yaptım ben ama sildim çünkü çok ses yapıyordu. O yüzden bugün tekrardan yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. <clears throat> Bugün hadi bakalım. Bugün herkes uyurken bir Oo. Oo. Güzel başladık. Hayır hayır hayır. Bir keresi de demiştim ama bu da çok güzel. Evet. Yanlış ki. Ya zaten aşırı güzel oldu. Ekran arkadaşlar arasında geçti.
Nasıl nasıl? Evet. Çok güzel. Evet. Evet. Şimdi bunda. Yalnız hiç merak etme, bunda da gördüm aşırı ciddi. Let's go. Yes.
Three, two, one, go!
Bizim bu hayvan korkmuş. Sultan korkuyor. Bizimkiler. Oğlum kaç kolu var lan bunun? Bir, iki, iki lan kafam karıştı.
The violence outside my vision's blurry to the point tell what is real, what is false, what is anything at all.
Sen, sen ne biçim yaratıksın ya? Element'in daha farklısın.
My favorite kind of living hell.
Yalnız güzel.
Have you seen Babylon round in your head? Complicated superstitions hanging by a thread. There's nothing wrong with traumatizing. Smaller temptation be terrorizing.
Yani sonuncu izleyen çok komik.
My mind I feel like it should be. I'd ask to tell me all the secrets, so I never come to disappoint.
Sonuncu çok komik.
Full of seeds with his eyes and you surely sigh, or maybe rebel joints.
None will listen, none will care, no one will believe. Keep these moments are inside you till the day you grieve. There's nothing wrong, they're traumatizing. Small bits of vision you are paralyzing. Kind of scary. No D T Os, no imaginary. Speculation.
Bakın. Oh, okay. Diyelim bu arada birisi garip bir şeydi. Kaç tane şey? Evet. Bugün bu kadardı. Yani modu beğendim. Güzel sprite'ler. Normal deneyemedim ama eğer iyi denememi istiyorsanız lütfen yorumunuzu yazın. Dur bir dakika. Harf olarak önce bir dakika. Y Hearts of ne ne diyor? Bir şey anlayamadım ama. Gelmişler bunu modu anlayalım çok güzel. Yine yalnız Ice Sprite'ler aşırı güzelmiş. Yalnız bu kadın biraz korkutucu. Arkadaşlar bazı kişiler abone olmuyor. Lütfen abone olun. Ya hep böyle çocuklar hep böyle abone olmazlar ya. Ünlü YouTuber'lar şöyle abone olurlar. Mal olsunlar. Yani bir kere de arkadaşım resmen resmen arkadaşım bile geçti ya. Ya öyle bir güzel videolar yapılıyor ki.
Ha, süper aşırı biliyormuş. Yarın sizlerle birlikte çok güzel videolar yapacağız. Yani şu an sesim az gelebiliyor olabilir. Yüksek de bağlayamam. Zaten millet uyar. Uyandı şimdi ne yapıyorsun yu? Küfür eder falan filan. Ben yakalamak istemiyorum. Tamam, bu kadar zaten. Bunları sonra bakacağız. Bakacağım. Videonun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmuyorsanız gerçekten çok sevinirim. Ve doğru mu? Evet arkadaşlar. Kafa topu indirmeyi sakın unutmayın. Kafa topu gerçekten güzel bir uygulamadır. Burada eğer, eğer sıradan böyle güzel şeyler olursa bakın gördüğünüz gibi arkadaşlarım ve oyundaki karakterim. Sakın e, diyorum ve kafa topu indirin. İndirin. Neyse. Kafa topu indirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bakın arkadaşlar avcı. Bende bir tane böyle bir şey var. Bunu zaten sen neden sen? Ama neyse öylesinden böyle güzel bir kafa topu var. Gördüğünüz gibi. Yani bence indirin hemen hemen kurşun iki yazın ve bence indirin. Bakın bir el yatsam. Yok ama video uzun şimdi. Ya ben niye kırk sekiz, niye ben kırkıncı oldum? Neyse, görüşürüz arkadaşlar, bay bay.